Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Umarım keyifli vakit geçirirsiniz video süresince. Alttan bir beğeni, bir like, abone, yorum atarsanız da çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar videoda değildim demin. Altın okey vardı. Yanlışlıkla ona sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi altın okey içinden soylu kuşak çıktı. Şimdi gidelim, gideyim ben bunları beraber deneyelim. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım geçerse iki won kar yazar. Burayı kapatıyorum ben elimle. Heyecan olsun. Geçti. Şimdi bakacağız. Üstümüzdeki kuşak parlıyor. Bu parlamıyor. on yedi. iki buçuk won'a atarız. iki buçuk won kar. At cebe. Atalım bunu pazara. Arkadaşlar ufak bir altyapımız olmuş. Şuradan deneyelim. Full geçerse çıkıyordu, çıkmadı. E geçerse artık inşallah. Heh. Ender'i de var bunun. Kendi görevlerimi yapınca basarız. Geçti. Bu da geçti. Totem yapıyorum. Geçmedi. Bunda yok. Onu basalım. Bu da bir sonrakinde artık. Para etmeyen şeyler geçmiyor bir de ya. Hayret edersin. Neyse, diğer çarlarımın da görevleri var. Onları da yapacağım. Şimdi iki saati kaldı bunun. iki saat içerisinde iki üç tur dönelim Razador. Oradan birkaç ekmek parası çıksın. Gümüş okey alırız o parayla da. Arkadaşlar pazar alanına gitmişken aldım yirmi iki tane okey sandığı. Bakalım bunlardan çıkacak mı? Çıkmazsa almaya devam edeceğiz tabi. Çıkana kadar çünkü lazım. Belki şundan bir antika yakut. Aha da çıktı. on tane kaldı. Çok güzel, bunları da satarız. Bakıyoruz bundan ne çıkacak. Şöyle bilgi açalım. Bundan ender elmas. Bundan da ender safir. Kapatmadan deneyelim bunları da hemen. Binelim manımıza. Koş.
Bizim eşek biraz yavaş koşuyor ya. İlk önce Safir'i deneyeceğim. İkisi de geçmeyecek. Rezal'ın. Göt oldum. Büyük göt oldum. Ama güzel oldu. Kâr ettik lan. Şaka gibi. İlk defa kâr ettim bundan. Mükemmeldi. Devam. Kesiliyor eleman arkadaşlar. Yine kaderi değişmedi. Şimdi yatacak birazdan. İki tane görev kitabı Prens üç attı. on M de buradan geldi. İki sandık parası. Bakalım yatıyor kendileri. bir, iki, üç. Ya. Uzakta kesince de böyle oluyor.
Silahıma lazer almış. Ya ben yetişemedim ki.
üç tane bunda var. yedi tane de bunda da var. on iki sandık oldu arkadaşlar. Prens üçlerle beraber. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ee, yirmi tane kötü ruh, yirmi tane münzevi aldım. İlk önce şununla normal okuyayım. Tamamdır. Şu anda M beş oldu. Bakalım kaç yapacağız. Şunları şuraya koyayım.
iki kaldı. bir kaldı. M sekiz oldu. yedi B K kaldı. altı B K kaldı. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel geçti. altı B K kaldı. altı B K sonra M dokuz. yirmi nasıl ya? yirmi sonra M dokuz. Şey altı sonra M dokuz. Ondan sonra dokuz, on beş, yirmi beş kaldı. yirmi beşten sonra G oluyor. Az kaldı.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our Own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never. And turn your mind into the truest of go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh. My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. Oh.
In your side, you will never see me coming.
They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepsine teşekkür ederim. Videonun bir kısmından sonra ses yok. Ben çıkartmıştım kulaklığı, tekrar takınca kulaklığı almamış. O yüzden bir kısmında ses yoktu, kusura bakmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.